Kalça ve ayak kısmında 30-35 tane dikiş var. Köpeklere karşı bir şeyler oldu. Köpekleri istemiyorlar. Köpekleri gördüklerinde korkuyorlar, kaçıyorlar. Bize sığınıyorlar.
Bacağı artık iyi ama saldırının korkusunu o da ikizi de atlatamıyor.
Ama çok şükür iyi. Ama psikolojik sorunları çok. Anneye babaya olsun, bizlere karşı olsun, kardeşine karşı olsun. Şimdi ne olacak bu çocukların hep bu şeyle kalacaklar. Psikolojikle kalacaklar.
7 yaşındaki Çağrı Demir, İstanbul Kartal'da ikiziyle birlikte oynarken sokak köpeklerinin saldırısına uğradı. 15 gün hastanede kaldı. Saldırının üzerinden 3 ay geçse de Çağrı ve ailesi yaşadıkları dehşeti unutamadı.
Sadece biz değil, herkesin hayatı tehlikede. Hani bunu kimse göz ardı edemez. Benim çocuğuma olmaz diye bir şey yok. Herkesin başına gelebilir.
Saldırının ardından belediye ekipleri tarafından toplanan köpeklerse bir süre sonra tekrar sokağa bırakıldı.
Ben mesela market bu taraftan gidiliyor. Ben yolumu değiştirip bu taraftan gidiyorum. Çünkü birkaç kere bana da saldırdılar aynı şekilde.
Çağrı'nın ailesi ve mahalle sakinleri başıboş sokak köpeği sorununa çözüm bekliyor.
Vallahi köpekleri biz de seviyoruz. Hem de çok seviyoruz ama burada bu alanı sahiplendiler. Artık yoldan geçenlere de saldırıyorlar. Sanki kendi arazilerinden geçiyormuş gibi bir hisle saldırmaya başladılar ve vahşileştiler yani. Artık toplatıl, belediye mi topluyor, devlet mi topluyor, büyükşehir mi topluyor? Bunları buradan alması lazım.